Zeki abi, sevgili Burak, Beşiktaş acele etmiyor çünkü Beşiktaş zaten kadrosu var abi. İyi de bir kadrosu var.
Evet.
Ama galiba Saiss, hani Furkan dedi ya sakatlığından dolayı çıkmıyor, galiba gitti gibi bir durum var.
Evet.
%100 hatta.
Yani Şenol Güneş en son yaptığı sohbet toplantısında Saiss'ın çok değerli bir oyuncu olduğunu ifade etti. Onu onore etti. Tabii ki oyuncu Beşiktaş'ta biraz mutsuz olduğu için sanki gitmek istiyor. Olabilir. Stoper arayışları bayağı var. Bayağı isimler dönüyor. Ben de istersen birkaç bilgi paylaşayım.
Lütfen abi. Sonra Burak da bize bir analiz yapar.
Amartey'nin dışında bugün gelen farklı bir stoper ismi zaman zaman Türk takımlarına çok yazıyoruz. Jeremina, Everton'la sözleşmesi sona erdi biliyorsun. Kolombiyalı stoper. Arabistan'dan ve Beşiktaş'tan teklif olduğu söyleniyor. Onun dışında Kuzyaev teklifi var. Biliyorsun sportif Ayşe ya da kulüp CEO'su Ceyhun Kazancı'nın sportif direktör ve CEO diyeyim. Ceyhun Kazancı'nın söylediği, hani anlaştık dediği Daler Kuzyaev'le ilgili olarak Zenitli futbolcu biliyorsun. Zenit'in en çok kazanan oyuncusu. Beşiktaş'ın önerdiği teklif ortaya çıkmış. Yıllık 1,5 milyon euro maaş, 4 yıllık anlaşma, yılda 500 bin eurodan 4 yılda dönmek üzere 2 milyon euro da imza parası deniyor. Ya onu söyleyelim. Onun dışında yine Coutinho vardı biliyorsun. Philippe Coutinho. Hatta Ceyhun Kazancı pahalı geldiği için geri adım attık demişti. O da Suudi Arabistan'a gidiyormuş bu arada. Onunla ilgili hangi takıma gittiği şu anda yok ama Suudi Arabistan'a gideceği söyleniyor. Al İttifak patronunun Suudi Arabistan'dan yani o listelerinde olduğunu ifade etmiş.
Çok tüketme abi haberleri. Ara ara soracağım. İfade etmiş. Şimdi Burak bir toparlama yaparsan Zeki abi sağ olsun. Güzel haberlerle süsledi Beşiktaş'ı. Ama Beşiktaş'ın genel hatlarıyla böyle aman aman 10 transfer yapacak bir durumu zaten yok. Ama Gedson için Zeki abi de söylüyor. Gedson için ciddi teklifler var.
Evet.
Beşiktaş'ın 4 ya da 5 transferle sezona gireceğini burada Emre Bey söylemişti. Emre Kocadağ kulağı çınlasın. Buyur.
Evet, çok doğru. Çok da güzel özetledin aslında. Ben de yazdım önüme. Stoper Saiss büyük ihtimal gidecek.
Evet, evet.
Saiss'in yerine lider. Pozisyonun bilgisi yüksek. Özellikle Colley'i yönlendirecek. Colley'nin yerine Tayyip Talha döndü diyelim.
Evet.
O oynadı. Onu yönlendirecek.
Lyanco'yu mu diyorsun? Kimi dedin?
Stoper Saiss'in yerine Colley
Koli. Ha, Koli
Ha, Koli.
sol stoper onu
Tamam.
ile
Tamam.
yönlendirecek.
uyumlu oynayacak diyorum.
Liderlik edecek bir tane stopere ihtiyacı var ve bu da yabancı olacak.
Hmm.
Dolayısıyla burada tabii işte Mina, Amartey. Yani Amartey ile ilgili ben birkaç Avrupa Ligi'ni, Avrupa'yı çok yakından takip eden scout arkadaşımla görüştüm. Amartey ile ilgili çok hani pozitif konuşan görmedim. Çok da inandığım kulüplerde çalışan scout arkadaşlar bunlar. Amartey'in çok dağınık olduğu, önde savunmayı kurduğunuzda ki Şenol Hoca önde kurar biliyorsun. Arka tarafta çok ciddi sıkıntılar yaşatabileceğini söylediler. Tabii bu aldığım bilgi, her oyuncuyu benim ezbere bilmem mümkün değil. Ama kıymetli arkadaşlarımız var. Onlardan aldığım bilgi bu şekilde. Mina daha bildiğim bir oyuncu. Yani Mina tam ligin stoperi ama son halini tabii ki bir izlemek lazım. <clears throat> Mina çok hava toplarında etkili, çok ağır bir oyuncu da değildi son döneminde. Ve oraların biliyorsun stoperleri genellikle iyi çıkar zaten.
Evet.
Ve Premier Lig zaten şimdi Saiss geldi. Belki diyeceksin Saiss çok mu bir şey yaptı ama Saiss çok kaliteli oyuncu. Dünya Kupası'nın en iyi stoperlerinden biriydi.
Evet.
Burada belki çok ten uyuşmazlığı olmuş olabilir. Ama Mina orada önemli bir isim olabilir. Geçelim 6 numaraya. Bir tane 6 numara istedi.
Çok güzel söyledin hatta hocam, özür dilerim lafını kestim.
Estağfurullah.
Saiss oynamadığında Colley'i de sırıttı mesela. Hatalar yaptı.
İşte Kole öyle bir stoper lazım.
Birbirini tamamlıyorlar.
Evet, öyle bir stoper lazım.
Önde.
Çünkü Kole basit hata eğilimi çok yüksek bir stoper.
Evet.
Atletik avantajları var ama bravo.
Onu toparlıyordu yani Saiss.
Bir o kadar sıkıntıları var. Geçelim 6 numaraya. Orada Amir var. Çok önemli bir oyuncu Amir zaten ligimiz için ama şimdi Avrupa'da da bence bizim takımlarımızın bu sezon hepsinin bir hedefi var yani. Konferans ligine gidecek her takımın yarı final, çeyrek final en az oynama hedefi var.
Hepsi de gitsin çünkü puan da lazım.
Evet. Aynen. Ve oynayabileceğimizi de gördüler. Dolayısıyla burada 6 numarada Avrupa'da da iş yapabilecek bir oyuncunun peşinde. Bu da büyük ihtimal yabancı olacak. Öbür tarafa dönelim 8 şimdi de ya Furkan'da, Furkan Yıldız'da. Orada 8.5 tabir edelim onu. Hücumcu bir merkez orta sahaya ihtiyacı var. Delali aslında 8.5 değil 10, 8.5 gibi de oynamaya çalıştı olmadı ama şimdi 10, 8.5 karışımı bir tane oyuncuya ihtiyacı var orada. Çünkü o bağlantı yapacak. Zaman zaman sıkışacak oyun. Sıkıştığı zaman o bağlantı yapabilecek. Hatırla lütfen, Brezilya oyuncu kimdi? Burada başarısız oldu. Sergen Hoca dönemindeki Shakhtar'dan gelen bir oyuncu var.
Alex Teixeira.
<laughs> Bravo.
Evet, evet.
İşte Teixeira da olmadı. Oraya bir türlü olmadı bak. Delali de olmadı. Oraya bir oyuncu istiyorlar. Çok normal. Bunun özellikle kreatif yönü olabilen oyun sıkıştığı zaman şimdi Maxim'den onu tam alamadılar. Maxim'e biraz şans verildi ama Maxim tam onu Beşiktaş düzeyinde yapamadı.
O aynen. Yapamadı.
Dolayısıyla çok burada önemli bir oyuncuya ihtiyaç var. Kenar bir de. Kenarı atlamayalım. Mutlaka bir kenar oyuncusu lazım.
Orada şunu ben hatta çok
Sol ön mü?
net olarak söyleyeyim. Yani Halil Dervişoğlu'yla Şenol Güneş çok istediği için Beşiktaş'ın anlaştığı. Ama Ceyhun, hani Şenol Hoca söyledi istiyorum diye. Solda da oynatırım, sağda da oynatırım, şöyle oynatırım, her tarafta oynatabilirim diye. Bir de 23 yaşında biliyorsun.
Hı hı.
Ceyhun Kazancı da şunu söyledi. Brentford kulübünden biz hani ücret ödemeden istedik. 2 milyon istediler bizden diye. Normalde geçen yıla kadar 4-5 milyon euro istiyorlardı Türk takımı.
Bu sezon hiç oynamadı ama.
Oynamadı. Çünkü önündeki oyuncu çok çok önemli bir santrfor. Biraz sonra bulabilirim. Önemli bir isim, yani çok leblebi gibi gol atan bir oyuncu olduğu için zaman zaman hoca görev vermiş ama sonradan Halil Dervişoğlu'na, ama oyuncunun da oynamaya ihtiyacı var. Milli takım oyuncusuydu. Oynamayınca milli takımı da kaybediyor.
Peki. Trabzon'a geçeceğim. Toparla istersen. Beşiktaş'la ilgili kaldı mı söylemediğin?
Tamam. Kenar oyuncusu gelmesi lazım.
Kenar. Şart.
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 Halil Dervişoğlu'nu transfer ediyorlar. Onu söyleyeyim ben. Halil Dervişoğlu Beşiktaş'ta.
Peki. Unutmayalım onu da. Zeki abi şimdi gelelim Trabzonspor'a.
Buyurun.
Trabzonspor'la ilgili gereksiz başta Yunus Emre Sel, sevgili Ulaş, işte diğer Trabzon'u takip eden bütün işte Barış, gazeteci arkadaşlarımız bugün hep baktığımızda abi yerel medyaya olsun burada sabahta fotomaçta ağırlıklı son 4-5 senedir transferde %100 isabeti buluyor Trabzon'u takip eden dostlarımız.
Evet.
Başta sen, hatta Yusuf Yazıcı transferini sen açıklamıştın ve o arada ne alaka demişlerdi Yusuf Yazıcı, <laughs> küt diye geldi.
Evet.
Şimdi burada biraz farklı bir strateji izliyor
Evet.
Sayın Doğan ve arkadaşları, yönetim. Trabzonspor bu sene bir yapılanmanın temellerini mi atıyor abi? Yani hedef elbette şampiyonluk, o ayrı bir konu. Ama olmazsa da şampiyonluk bu geleceğin Trabzonspor'un sinyallerini mi veriyordur abi bize baktığımızda, transfer politikasına baktığımızda? Buyurun.
Şimdi öncelikle ben Trabzonspor Başkanı Ertuğrul, Trabzonspor Yönetimi ve Başkan Ertuğrul Doğan'ı tebrik ediyorum. Bugüne kadar meslek hayatımda görmediğim bir manzarayla karşılaştım. Hani dört büyüklerde genelde kulüp başkanları, <laughs> yönetimler kendi medyalarına yemek verirler ve sohbet toplantısı yaparlar. Başkan bütün hepsine, yani ne kadar İstanbul'da medyada çalışan arkadaşımız varsa hepsini davet ediyor.
Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı hepsi geldi.
Galatasaray, Beşiktaşlı hepsi gelmiş sağ olsunlar. Çok güzel sorular sordular. Çok güzel bir sohbet toplantısı oldu. Başkan hiçbir soruya dolan başlı yollardan cevap vermeden net net cevaplar verdi.